Çay Mahallesi'nin kırk yıllık sorunları çözülmeye başladı. MESKİ ekipleri mahallede bir çalışma başlattı. Bu çalışmanın ardından ikinci ve üçüncü katlara su çıkmaya başladı. Büyükşehir ekipleri MESKİ'nin ardından devreye girdi ve bu yolları asfaltlamaya başladı.
Eskiden kuyu suyu içiyorduk. Bütün başkanlara da başvuru yaptım bu suyun, içme suyunun. Ondan sonra Vahap Başkan yanına gittim. Benle Çilek Muhtarım Selim Bey'le beraber gittik. Dilekçemizi yazdık. Söz verdi. Eli bu taşın altına koydu. Dedi altyapısını asfaltını komple yapacağım vatandaşı. He, biz asfaltı görünce, asfalt arabaları görünce vatandaş severek, gülerek geldiler. Yani sanki düğüne geliyorlar. Halkın adına da çok çok teşekkür ederim. Başkanımızı, başkanımızdan gurur duyuyoruz. Başkanımdan tut müdürüne kadar halk komple teşekkür ediyor. Komple de sevincin içindedir. Allah bin kat razı olsun. Yarın bittikten sonra tekrar başkanımızı bekliyoruz.
İyi, Allah razı olsun, güzel yapıyorlar. Belediye başkanımız çok iyidir. Çalışıyor. Allah razı olsun. Ee, inşallah geleceği de parlak olur. Mahalleye bakıyor. Vahap Başkanı teşekkür ederim özellikle. İnşallah geleceği de, geleceği de açık olur. Ee, iyidir Vahap Başkan. E, sözünü tutuyor.
kırk senedir sorunlarımız hep vardı. Ee, şu an asfalt çalışmalarından memnunuz. Muhtarımızın yardımıyla da mahallenin sorunları ortadan kalkmıştır. Başkanımız tabii bu konuda bize de yardım ediyor. Tertemiz bir şekilde hepimiz evimize gidip geleceğiz. Çocuklarımız okula gidip gelecek. Sıkıntılı mahalleydi. Ee, yağmur yağdığında evlere su taşardı. Ee, yollar devamlı pisti. Araba kazaları sürekli oluyordu. Şu an yol yapımı olacak inşallah. Bittiği zaman bu sorunlar hep ortadan kalkacak. Büyük hizmet geliyor. Vahap Başkan'a da buna ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Vahap Başkan'la her şey güzel olacak.